Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Total War Saga Troy oynuyoruz. Evet arkadaşlar, çok hızlı bir giriş yapmam gerekiyor çünkü çok değişik bir heyecan sardı içimi. Evet, bugün ne yapacağız diye sorarsınız, ben de bilmiyorum. Durumun akışına göre geçeceğiz ama ilk yapmamız gereken şu yabanileri e, almak. Yani kesmek, biçmek, içlerinden geçmek.
My shady skills are yours.
Ha.
Death levels all.
Bakalım ne yapabilirsin. Kuyu zehirle falan. Bu ne? Ne işe yarayacak ki? Öldürür ve e, zayiat alması. Duruma bakalım hemen. Burada bir ordumuz var zaten. E, diğer ordumuz nerede bizim? Ha, karakter yaralanmıştı değil mi bizim? Kahraman yaralanmıştı. Tamam.
No one need ever know.
Ee, bu daha iyi iş, çok işimize yarar.
Undermining.
Tur atlatıyoruz hızlı bir şekilde. Şöyle geçelim ileri sarma. Evet, bu tur geçmeyeceğim çünkü ilk defa bir ajan faaliyeti gerçekleştiriyoruz şu anda. Bakalım sonra sonra ne olacak? Talepleri. İhtiyacın mı var? Hayır. Ee, yedi yüz elli bizde de çok var aslında ama onların da ihtiyacı yok. Hadi verdim. Verdim, hadi verdim. Onlar sonuçta büyük bir şey oldukları için belki ihtiyaçları vardır diye düşündüm. Yani şimdi durduk yere moralimiz bozulmasın. İlişki bozulmasın. Hmm. Bunu alırsak aslında bizim bu çok iyi bir şekilde üretiliyor şu anda. Kabul. Ee, bakalım. Aynen bakın. seksen seksen üretiliyor. Baskın. Etis Lakademem. Troyalı Hector'un ordusuna baskın düzenlemiş bak.
The knife in the dark.
Sen şunu yapacaksın mı?
I will bring them down.
Hadi. Bakalım olumlu olacak mı sonuç? Onu merak ediyoruz.
Ask not how.
Faaliyeti başarılı.
Just enjoy the results.
Vallahi başarılı oldu ajan faaliyeti. Bir dakika, bizimki nerede? Ha.
Menelaus of Sparta!
Abi boş ver şunları da. Sen şuna karşı bir git. Şuraya bir git. Neredesin? Bu arada bunu bir yükseltelim.
Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Yükselttim valla.
I will not give up. As the gods will it. Make them pay.
Çok oldunuz siz biliyorsunuz değil mi? Gelsene be. Gelsene bir, gelsene be. Bir dakika. Vaziyeti marşı alırsam ne olur?
Our road is long.
Ha.
On the march.
Şöyle. Bir dakika. Tur atlatalım. Burayı... Lan kaçtı. Adam kaçtı. Gözümün önünden. Vay korkak vay. Adam gözümün önünden kaçtı be. Evet, adam kaçtığı için geri dönüyoruz. Şu, e, şöyle biraz e, savunmada oynayacağız şu anlık. Çok gitmeyeceğiz, saldırmayacağız. Ama şu anda bütün herkes güçlü. Biz bir güçsüzüz ya. Bir, bir biz güçsüzüz vallahi şu diyarda. Bütün herkes güçlü ya. Şaka gibi. Evet. Bu arada başka savaşacağımız kimler var? Bunlar güvenilir dost diyorlar. Abi şöyle bir haritaya bakalım artık ya. Abi bir dakika. Miken Krallığı burası işte. Sparta burası. Şunları bir yenmemiz lazım. Onun dışında bizim diğer düşmanlarımız ta burada falan var. Bunlar düşman değil sanırım. Bak bak. Aa, Troyalı Hector'un bir tane. Bu ne lan böyle? Ajan. Şu anda savaşacak bir ordu yok karşımızda sanırım. Bir dakika. Şu Miken Krallığı kime saldırıyorsa biz de onlara saldıracağız. Bakalım. Düşmanlar. Aa, bir dakika, bu değil. Dardanya, Troya, Abantes, Lykodameias, Dolopia, Ilion, Troyalı Paris, Troya. İyi de bunlar uzaktı ki. Bakalım. Paris falan filan. Çoğu zaten aynı. Aynen, düşmanlarımızın çoğu aynı. Vasal. Bu ne? Askeri müttefik falan. Neyse. Öyle yani yanımızda savaşacak adam kalmadı diyebilirim. Bunların gücüne baktığımızda şöyle. Aga bunlar çok, bunlar da çok kötü ya. Adamlar gidip bir daha saldırmayı düşünebiliriz vallahi.
Menelaus of Sparta.
Ama şimdilik e, böyle biraz bu işlerle uğraşacağız. Bunları geliştireceğiz.
Bunu falan yapacağız. Şöyle. Güçlendirelim. Güç. Güç. Bir dakika şöyle. Tamam. Ee, bunu da ne yapabiliriz? Askeri yapacağız biraz. Atış menzili. Bunu yapalım. Tamam. Şimdi diğer buraya geçelim. Şunu arttır falan. Bak mutluluk artıyor şu anda. Bunu açtığımızda bize hiçbir faydası yok. Hmm. Tamam, okey. Şu anda durumumuz çok iyi aslında. Savaşacak adam lazım bize. Hmm. Bak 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 bak. Burada kimler kimler varmış. Bir dakika.
Courage and might.
Sizin krallığınızla görüşebiliyor muyum?
It would please me to speak with you.
Bir dakika. Güç karşılaştırmasında iyiyiz gibi. Akis Abderam. Evet evet. Bir dakika. Size savaş ilan ediyorum.
We have much to discuss.
Karar verdim. Askeri ittifak, sonra askeri geçiş falan. Savaşa katıl. Savaş. Tamam.
See you on the battlefield.
Ta- tarafınıza katılımları reddeden müttefikler var. Bak bak bak. Ayıp ettin ama şimdi. Çok büyük ayıp ettin.
Foes beware.
Evet.
Onward.
Sınırlara kadar gideceğiz.
I decline.
Oraya yaklaşınca orayı fethedip geri geleceğiz. Bakalım şöyle. Ay, garnizon gücüne bakın. Ben bu, bunun bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmedim.
Vengeance.
Geri dön.
Always honorable.
Bir dakika, asker yetiştiremiyorum neyse. Ee, asker yetiştirip öyle saldıracağız adamları. Yoksa diğer türlü olmaz valla. Evet, kaldığımız yerden de devam ediyoruz ve az önce gelen bilgilere göre bizim kahraman yeniden gelmiş, hoş gelmiş. Bir dakika. Şöyle şehre girebiliyor muyum? Daha şehre gireceğim. Falan. Bize şeyi arttırmak, arttıracak bir şeyler lazım. Şöyle kaynaklar. Gıdayı ne arttırır diye sorsam. Yapı ustası, taş madenci, taş ustası.
Allah Allah. Kaynak. Özel. Gıda. Cüt miktar. Binalar dört yüz altmış dört. Bunu nereden aldık ki biz şu anda? Bakalım. Özel değil. Liman. Ha, o bir tek başkent özel mi çıktı? Galiba. Evet. Ama önce şöyle bir şeyler yetiştirelim değil mi?
I'll do it right.
Mesela bundan, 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 bundan.
Got it.
Şöyle, şöyle, şöyle bol keseden. Sonuçta artıyor. Evet. Gelecek tur ne olacak? Sonraki tura geç falan diye. İyi, böyle bize gelecek. Seni biraz aynen buraya alalım.
I've a wrong to right.
Şöyle bir şey yetiştirelim. Mesela ne yetiştirelim? Aa, ondan çok yetiştirdik.
Dig in here.
Tamam, şu anda durumumuz çok iyi. Senin de yalnız şuraya Trinis denen yere aynen bunu yapman lazım.
Do not concern yourself with the last thing on their minds.
Yani o kadar basit, gidip de onu yapacaksın yani. Onu da yaparsın herhalde değil mi? Ee, evet, onu yaptıktan sonra bunlar da askerlerini yetiştirecekler. Sonra da biz saldıracağız ardından. Evet, o yüzden tur atlamamız lazım. Evet arkadaşlar, yine bir e, savaş geldi şu anda. Ama bunlar Tegea e, yerleşim yerine saldırıyorlar. Biz de tabii ki de savaşacağız. Bu videoda savaşsız geçmeyiz, geçmesin değil mi? Evet, bunları yenersek çok güzel olur ama birlik bakımından bizden e, üstünler. Yakın mesafede çok iyi, iyi iş çıkaramayız ama uzak mesafe atıcılarımız var. Evet. Burası nasıl bir şehir? Bakabilir miyim ya şu anda? Allah Allah, şehir savunması yok. Centaur izcileri. Öncü birimler ordusu alanı dışında mevzilenebilir. Ha, tamam.
Those at your command.
Burada orduyu şöyle ayıracağım.
Combat ready.
Ee, bir dakika, yakın mesafe. Bu sefer gerçekten e, şey yapmayı düşünüyorum. Taktik yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Şöyle alıyorum.
Sons of Achaea!
Şu birliği şöyle ağacın içine gizleyeceğim. Bu birliği de şurada tutacağım. Şöyle ayrılması gerekirse tamam. Muharebeye başla diyeceğim.
Awaiting
Bu birliğimin biraz ön safhada durması lazım. Adamlar sağdan açılıyor. Sanırım. Evet. Sizi öne alacağım. Orada ateş edip kaçabiliyorsunuz değil mi siz? Aynen.
The foe has sighted your hidden units.
Düşman saklı birlikleri gördü. Evet, bunları kendi üstüme doğru çekiyorum. Bu güzel. Sağ tarafa destek ama çok sıkıştık şu anda.
Your warriors are losing heart.
Ee, evet, bu kötü oldu işte.
Your warriors have been routed.
Ee, taktik kafada güzeldi ama e, yani şey yapmaya gelince olmuyor. Çünkü bizim e, sayıcı az şu anda gördüğünüz gibi ve kaybediyoruz. Kaçanlar var falan. Yani bu durumun böyle olacağı belli değil miydi şimdi? Bütün herkes kaçıyor. Taktik aslında kafada çok güzel. Onlar mesela benim bu birliklerimi görmeden içeri girse ben onları arkadan şey yapacaktım ama atlı birlikleri gördüler aslında.
Take care. You are losing ground.
O kötü oldu. Dikkat edin, durumunuz kötüye gidiyor. Tabii ki de gider. Neden kaybediyoruz çünkü. Evet. İlk savaş ve kaybettik. Siz de kaçıyorsunuz.
One of your units has no more ammunition.
Birimlerimizin mühimmatı kalmadı. Hangi birimler? Bir dakika, bu birlik. O zaman savaşın yani. Başka ne yapacaksınız?
Your warriors are rallying.
Dikkat edin, durum. Savaşçılarınız toplanıyor. Bakalım neredekiler toplanıyor. Şöyle. Ha, buradakiler. Onlar savaşıyor zaten. Toplanamazlar. Evet, güzel. Kaçıyorlar.
By Ares, your warriors are rallying.
Kaybettik. Muharebeyi sonlandır diyeceğim. Bunun böyle olacağı kesin belliydi. Evet. Adamlar çünkü çok kalabalıktı. Evet. T yenilgi. Burada garnizon gücünü e, geliştiremiyorum. O kötü. Allah Allah. Yendiler, girmediler. Garnizon mesela bu yeni e, tahribat falan diyor. Evet, turu atlamaktaydık zaten. İki tarafta savaşıyoruz da bizim e, Miken falan o krallık gelmesi lazım. Saldırmazlık paktı istiyor. İşime gelir. Şimdilik. Apis. Ne diyorsun sen ya? Saldırmazlık paktı. Bir de üstüne veriyor. Ben sana zaten saldırmam ki yani hayatta. Neyse. Geçelim. İki tane saldırmazlık paktı e, an, anlaştık. A, şimdi yeri talan Tegea, Arkadya ve Pilos.
Pilos falan. Yerleşim yerleri tahrip edildi, harap edildi. Bakalım garnizon gücü iyileşiyor. Allah Allah. Sonraki tura geç diyoruz falan. Oy. Oy oy kötü oldu bak. Birimler kraliyet fermanı falan olacak. İyi, onları bekleriz şu anda.
My work requires a strong constitution.
Hani sen buraya gitmiyor muydun? Kargaşa fısıltıları.
Weakening from within.
Bakalım hadi yürü bakalım yürü. Evet, bunu düzeltmemiz lazım. Yerleşik gıda birimleri talim yaptırmak ve güçlendirmek için çiftlik yerleşim yerlerinde toplanır. Çiftlik yerleşim yerleri neresi oluyor ki? Mesela bu Etis'e ne olmuş? Ha, bu çiftlik yerleşim yeri sanırım. Aynen öyle. Bina, demir falan. Ee, odun yeri mesela burası. Taş yeri. Biz e, ya çiftlik yerleşim yeri istiyorsa nereler bakalım. Oraları ele geçiririz biz de. Şu anda öyle çok büyük öyle yerler yok sanırım. Bizde bir tek şurası var. Etis. İyi. O zaman burayı iyi hallederiz biz. Demir yeri. Binayı yıksam. Yabancı kışlası. Bu kalsın, iyi, tamam. Evet. Ama bunun yerine bir daha yapabilirim sanırım. Evet. Şimdilik durum böyle olsa daha iyi olur. Evet. Neyse o zaman burada videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.